Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ekipman toplayacağız arkadaşlar. Mesela siz YouTube'a başlamak istiyorsunuz. Bir YouTube kanalı açmak istiyorsunuz arkadaşlar. Size en ucuza nasıl ekipman toplayacağınızı göstereceğim arkadaşlar. YouTube için gereken tripod gerekiyor, mikrofon gerekiyor ve kulak içi kulaklık gerekiyor arkadaşlar. Webcam'i telefon olarak kullanacağınızı düşünürsek tabii ki. Hemen n11.com giriyorum arkadaşlar. Ben her zaman buradan alışveriş yapıyorum. Her zaman. Gayet güzel. Anneniz babanız kartını vermezse İnnal kart olabilir. İnnal kart bile geçerli burada. İnnal kart da geçerli arkadaşlar. Yani bir zaten İnnal kartta yaş sınırı yok. Gidip bir Migros'tan veya pardon Migros'tan değil, gidip Teknosa'dan 5 liraya İnnal karta sahip olabilirsiniz. Dedikten sonra hemen başlayalım. Öncelikle YouTube'a başlamak istiyorsunuz ve size gereken şey tripod. Tripod yazmayalım. Mini tripod. Evet. Arkadaşlar hemen çıkacak zaten. Biraz aşağı indiğiniz zaman. Bu aslında da bu değil. Benim gördüğüm bir tane, nerede o? Şuradan telefon tripod yazalım. Evet. Evet bu arkadaşlar. Buna 11 liraya, 10 liraya sahip olabilirsiniz. Ücretsiz kargo arkadaşlar. Son 24 saatte 102 tane insan bu ürüne bakmış. Şöyle gösterelim ürünü. Tabi bunu görüp direkt almayın. Şöyle bir göstereceğim ben. Evet, gördüğünüz gibi ürün gayet güzel. Şöyle siyahı var, kırmızısı var, mavisi var. Böyle güzel bir ürün arkadaşlar. Buna 10 liraya sahip olabilirsiniz. Şöyle tabi direkt almadan önce ürün yorumlarına bakacağız. Yorumlar kötüyse almayacağız tabii ki. Evet, çok beğendim. Başlangıç seviyesi için uygun bir ürün. Fazla bir şey beklemek gerekir. Beklemek gerekir. Standart kalite üretiliyor bunlar. Ürün güzel, almak isteyenlere tavsiyemdir. Fiyatına göre iyi bir ürün, tavsiye ederim. Geneli güzel arkadaşlar. Şöyle. Geneli güzel. Şöyle bir daha gösterelim ürünü. Bu ürüne 10 liraya sahip olabilirsiniz diyoruz ve hesabı 10 liraya yatırdık. Evet. Sonra mikrofon gerekir arkadaşlar. Bu benim mikrofonuma tavsiye edeceğim. Çünkü siz de videolarda görüyorsunuz zaten. Gerçekten sesi çok güzel çıkartıyor.
Evet. Yazıyoruz Trust Stars diye. 50 lira arkadaşlar. 80 liradan düşmüş. %39 indirimli. Bu ürüne de 86 kişi bakmış. Bunları niye söylüyorsam anlamadım. Aynı gün ücretsiz kargo. Evet arkadaşlar, bu da ücretsiz. 50 liraya sahip olabilirsiniz. O 10 liraydı. Bu da 50 lira arkadaşlar. 60 lira. Evet, şöyle bunun fotoğraflarını göstereyim. Tripod. Şöyle bir de şimdi göstereceğim bunu. Şöyle. Güzel bir mikrofon arkadaşlar. Tavsiye ediyorum ben. Yani 50 lira bu da arkadaşlar. İkisi toplamı 60 oldu. Ürün yorumlarını okuyalım. Aşık oldum. Efsane bir ürün. Bayılmış. Evet, ölmüş şu anda, yok. Bayılmış. Ölmüş. Bütçesi az olan için başarılı bir mikrofon. Tavsiye ederim. Bunun da geneli güzel. Diyoruz ve ben sipariş ettim. Şu anda yolda arkadaşlar. Mikrofon süngeri. Evet. 4 lira 21 kuruş olan bir mikrofon süngeriydi benim sipariş ettiğim. 4 lira 20, evet bu. Sarı mikrofon arkadaşlar. Buna 22 kişi bakmış. Şöyle gösterelim. Bunun kargosu 5 lira. 5 veya 6 lira. Kendisi 5, kargosu da 5 işte öyle. 10 lira o da. 70 lira etti arkadaşlar. Şu ürün yorumları 0 mı? Soru cevap. Ben ürünü sipariş ettim ama ücretli kargo olduğunu şimdi gördüm. Kaç TL'dir? Kargo cevaplar mısınız? 5-6 TL arasında hesaplanacaktır. Ürün güzel, ben sipariş ettim arkadaşlar. Diyoruz ve 70 lirayla devam ediyoruz. Son olarak da ne gösterdik şu ana kadar? Tripod gösterdik. Ondan sonra mikrofon gösterdik ve bunu gösterdik. Bir de kulaklık. Kulak içi kulaklık diyoruz arkadaşlar. Öyle büyük bir kulaklığa gerek yok. Benim bunu alma sebebim arkadaşlar, ben mikrofonlu kulaklık istedim. Çünkü mikrofon almayacaktım. Ondan sonra bunu aldıktan sonra mikrofonunu beğenmedim ve bu mikrofonu almaya karar verdim. Sizin için ben bir şey ayarlamıştım. 35 liraydı. Şöyle aşağıdan gösterelim hemen. Bu kadar inmemiştik. Bakalım yukarıdan tekrardan.
Allah Allah. Heh, evet bu. 40 TL arkadaşlar bu da. Ücretsiz kargo arkadaşlar. Ürün çok çok güzel arkadaşlar. Çok kaliteli bir ürün. Şöyle gösterelim. Tamam. Yorumlara bakalım bir de. Şöyle videosu da var. İsteyen girip izleyebilir. Ürün yorumları. Orijinal ve ses kalitesi oldukça iyi. Ürünü kesinlikle beğendim ve 5. alışverişim. Tekrar alışveriş yapacağım. Teşekkürler. O kadar olumlu yoruma rağmen ürün kullanışlı değil bana göre. Mi. Bir tane kötü çıktı. Güzel ürün. Fiyatına göre çok kaliteli. Ürün çok yeterli. Herkese tavsiye ederim. Ürünün görüntüsü kaliteli. Sesi de güzel geldi bana gayet. Sadece bir tane kötü çıkmış. O da şansa herhalde ama gerçekten çok güzel bir ürün. Tavsiye ediyorum. Aynı gün ücretsiz kargo. 40 TL daha ekliyoruz arkadaşlar ve 70'e 30 ekle 100, 10 ekle 110 lira. Evet arkadaşlar, 110 liraya YouTuber ekipmanı toplayabilirsiniz. Gayet güzel ekipmanlar, yani hepsi birbirinden kaliteli diyoruz ve arkadaşlar hepsinin teker teker linkini açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. 110 liraya YouTuber ekipman toplama diyoruz ve teşekkür ediyoruz beni dinlediğiniz için. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videoyu kapattığım anda telefon çaldı. Telefon diyorum pardon. Kapı çaldı ve kargom gelmiş. Arkadaşlar onu da göstereyim 2 dakika. Şöyle bir kargo paketi var arkadaşlar. Yalnız beşli sanıyordum. Bu tek bir tanesiymiş. Yani bir tanesi 5 lira arkadaşlar. Kargo ile beraber 10 liraya geliyor. Ben bilseydim bir tane olduğunu 10 lira verirdim. Yani öbürleri ücretsizdi büyük ihtimalle. Siz de zaten verdiğim linkten girip beşli alabilirsiniz. Ama isteyenler bir tane de alabilir 10 liraya. Kargo ücretiyle beraber diyorum ve görüşürüz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.